Ben geldim. Bugün gökyüzünde çok güzel bir Mars-Güneş uyumlu üçgen açısı var. Bunu uzun süredir elinde biriken, yapman gereken, görev sorumluluğun altında olan her neyse halledebilirsin diyor. Bugün enerjisel anlamda bir kere kendimizi iyi hissediyoruz. Bir şeyleri yapabilir hissediyoruz. Görevimiz, yapmak istediğimiz ya da yapmamız gereken şey her neyse bu konuda motive olmuş hissediyoruz. Kendimizi iyi hissediyoruz bir kere. Gökyüzünde güneş var, hava güzel, şimdilik her şey yolunda görünüyor. Bugünü biriken işlerin için değerlendir derim. Ayağa kalk hadi. Hafta sonu için herhangi bir sıkıntı yok ama bugün kendini daha mutlu, daha duygusal anlamda tatmin olmuş, daha hoşnut, daha verimli hissetmek için akşam saatlerini bekle. O ay bir Yengeç burcuna geçsin. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Günün keyfini çıkar. Pazartesiye kadar keyfini çıkar. Pazartesi için gereken uyarıları unutma. Günün güzel geçsin.